Merhaba sevgili CFC izleyicileri. Ben Uraz Oflaz. Yanımızda Eduardo Torres ve İşfak Seyit var. Kendilerini zaten CFC 1'de dövüşüyorken görmüştük. Fakat birbirlerine karşı değil, başka rakiplerle dövüşmüşlerdi. CFC 2'de birbirlerine karşı dövüşecekler. İşfak merhaba, nasılsın?
Merhaba, merhaba Uras. İyiyim, sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim. Çok sağ ol, çok teşekkür ederim. Tabii ilk en basit sorudan başlayayım. Tahminimce şu anda kamptasın. Kampın nasıl geçiyor?
Kamp bitti sayılır. Bu hafta sonuna kadar antrenman tempomuz devam edecek. Hafta sonundan itibaren artık antrenmanlar bitmiştir. Zaten sonra dinlenme ve light antrenmanlar artık. O yüzden kampımın sonuna doğru geldiğim bir noktadayım ve harika geçti. Müthiş geçti çok şükür.
Çok,
Çok da iyi gidiyor.
çok şükür. Sağlıklısın, hazırsın.
Sağlıklıyım.
Fiziksel ve psikolojik olarak.
Her iki taraftan.
Çok güzel, çok güzel. Şimdi Eduardo'ya geçiyorum. Hello, Eduardo. Thank you for joining us. First of all, how are you? How are you doing? Your mic is still muted. Could you please unmute the mic so that we can hear you?
¿Quiere que yo hable?
Yes. Yes, we're good.
I'm doing fine. Thank you for the interview. I'm doing great, feel great, ready to fight.
Okay, so very simple question initially with the basics. Let's start with the basics.
Pregunta simple.
How was camp?
¿Cómo fue el campamento?
Duro, más de 4 o 5 meses preparándome para el evento y ya estoy listo, he esperado suficiente. Solo quiero ponerle mis manos encima a Ishfaq.
It's been a very hard camp for 4 or 5 months, so I'm ready to put some hands on him.
You're ready to put some hands on him, put some legs on him, put some knees on him. That's very, very nice to hear.
Of course.
Now, I'm going to move on to İşfak for a second. Şimdi İşfak, Torres'i ilk CFC'de gördük. Çok hareketli ve çok hareketliden kastım sadece ileri geri giriş çıkış yapan değil, aynı zamanda dairesel de çok iyi hareket eden bir sporcu ve hareket esnasında tekme atabilen, diz atabilen, dönen tekme atabilen, çok hızlı ve çok isabetli tekme atabilen bir sporcu. Bu seni ve senin kafana takıldı mı? Kampın esnasında özellikle üzerine düştüğün, hazırlandığın bir şey oldu mu? Yoksa ya benim genel stilim zaten bu tip şeylerle başa çıkmaya uygun gibi bir tutumum mu var? Yani bunu merak ediyorum. Bir dövüşçü olarak değerlendirdiğinde onun hareketlilik ve tekme atabilme problemini nasıl çözmeyi düşünüyorsun?
Ya şöyle söyleyeyim, ben zaten kendisinin yani Eduardo Torres'in yeteneklerini yadırgayacak kişi değilim. Zaten kendisi benim 3 katı tecrübeli bir sporcu. Dolayısıyla yeteneklerine saygı duyuyorum. Fakat şunu da söylemek istiyorum. Bence birazcık balon. Yani bunun tekmeleri, bunun lineer hareketi, ileri geri. Yani sanki bunu daha önce yapan kimse görmemiş gibi. Biz Ortsa Gudayev'i biraz gözümüzde büyütmüştük CFC 1'de. Bu da Orsa Gudayev'in karşısında bir rounddan daha fazla hayatta kalınca herkesin gözüne sanki o aslında fena değilmiş dedirtti böyle bir anda. Benim şahsi görüşüm. Ama yani ondan çok daha sert tekmeler atan, onlardan çok daha sert dizler atan ve daha fazla hareketli böyle yüzlerce partnerim oldu. Ve ben kendisinden çok daha sert tekme atarım. Bunu da zaten o gün göreceğiz. Herhangi bir sorun teşkil etmiyor onun attığı tekmeler ve kaçışın da ecele bir faydası yok. Sonuçta kafeste dövüşüyoruz. Nereye gidecek? Bir sağ, bir sol, sonra karşısında bulur beni.
Anlıyorum, anlıyorum. Tabii şimdi biz izleyiciler olarak, ben şahsen tekme yememiş biri olduğum için sertliğini tayin edemiyorum. Ama dışarıdan gerçekten çok hızlı duruyor. Yani beni etkileyecek düzeyde hızlı ve isabetli duruyordu.
Hızlı hızlı gerçekten.
Ona istinaden sordum. Şimdi Torres'e geçeceğim. Benzer bir soruyu ona yöneltiyorum. Torres, is it possible for you to unmute the mic? I have a question for you. By the way, would you like for me to refer to you as Torres or Eduardo? What do you prefer?
¿Cómo te gustaría que te dijeran? ¿Eduardo o Torres o Taibo? Eduardo.
Okay, Eduardo. All right. So in your first CFC fight, you deployed incredible movement.
En tu primera pelea,
You were moving very well, lateral movements,
tuviste muy buenos movimientos, te moviste bien, movimientos laterales,
and you can kick from all of these varying movements. So
y que podés patear de todos sus movimientos.
you're very good at staying on the outside and you're very good at attacking very accurate kicks.
Estar afuera,
However, you had some problem managing distance.
muy preciso.
Gudayev was still able to close the distance on you. Have you made any adjustments in order to maintain distance? Because İşfak will want to grab you, I'm assuming. He will want to wrestle you. So have you made adjustments so that you can stay away from him, so that you can keep the distance?
Que tú puedes patear muy bien, pero el Gudaev igual pudo cortar la distancia y que este va a poder cortar la distancia para poder hacer algún ajuste para poder salir.
Yo soy una persona que me gusta strikear, me gusta golpear y pelear de pie, pero no significa que no tenga lucha ni jiu-jitsu, sino que todo lo contrario, tengo una lucha y un jiu-jitsu depurado para poder pelear de pie. Si él cree que con la lucha va a tomar ventaja, está muy equivocado.
I'm a striker. I like to fight on my feet, but I have a purest jiu-jitsu and wrestling. It's high level. So if he thinks he can just go and wrestle me, he's very wrong.
Okay, so you're not even thinking about keeping the distance. You're completely comfortable wrestling with this man.
Estás tratando de la distancia, te sentís cómodo luchando.
Is that what I'm...
Sí, me siento cómodo en el golpeo, en la lucha, en el jiu-jitsu. Para esa pelea tengo planeado sacarle ventaja en los tres áreas.
I'm very confident in all areas of the fight, so I will win the exchange, I will win the wrestling, I will win the jiu-jitsu. I'm confident on my skills.
Okay, so that was close to answering the question that I'm about to ask, but I'm going to ask it anyway. So then how do you feel about this fight? Like, do you think it's going to be a finish? Are you going to be able to finish him? Or is it going to go the distance? If it's a finish, is it going to be a head kick? Is it going to be a left hook? Like, what do you see? What do you see when you close your eyes and think about the fight?
Ves la pelea, si van a luchar los tres rounds, o si le va a meter una patada a la cabeza o un cruzado o algo así. ¿Cómo la va a finalizar?
Estoy preparado para pelear 5 rounds, sin embargo, creo que la pelea no va a pasar del segundo round. El primer round va a ser para medirlo, ver la distancia, ver sus errores y los espacios que me deja. Y en el segundo round voy a poner mi pie sobre su cabeza.
I'm ready for a five round fight, five round fight, but first round I'm gonna see the distance, see where his mistakes, and then the second round I'm gonna head kick him.
Okay, very nice, very nice. İşfak, şimdi soruyu sana yönelteceğim aynısını. İkiniz de zaten cevaplarınız üzerinden dövüşe çok hazır duruyorsunuz. İkiniz de kendinize çok güveniyorsunuz. Sen nasıl görüyorsun dövüşü? Yani gözünü kapattığın zaman bitiririm, erken bitiririm, geç bitiririm, yerde bitiririm, ayakta bitiririm veya hakemlere bırakırım gibi hissiyat bazında soruyorum. Tabii bunlar nereye, ne kadar net cevaplanabilir ama yani şeyi soruyorum yani kalbinde ne gibi hissediyorsun yani?
Şöyle söyleyeyim Uraz. İlk önce bu arkadaşa birisi bu maçın 5 round değil 3 round olduğunu söylesin. <laughs> İkincisi yani resmi basın toplantısına kadar bütün tadı kaçırmak istemem yani. Bütün şeyleri, firework'ları burada söylemek istemem ama şunu söylemek istiyorum. Eğer ki kendisi ben jiu-jitsu biliyorum, güreş biliyorum, o konuda da çok iyiyim ve o konuda korkum yok diyorsa bütün alçak gönüllülüğümle söylüyorum. Bu kendi yaptığı güreşe güreş diyorsa o zaman güreşle bir kez daha tanışacak. Yaptığı jiu-jitsu ile jiu-jitsu diyorsa jiu-jitsu ile de bir kez daha tanışacak. Ve ilk beyaz kuşağını da ben o gün kafeste ona bağlayacağım. Çünkü yaptığın jiu-jitsu'yu, yaptığı güreşi hep gördük. Yani izlediğim, yani ben ona saygı duyduğum, bütün rakiplerime saygı duyduğum için maçlarını analiz ederim. Neler yapar, yetenekleri ne seviyede. Yani sertliğine lafım yok, tecrübesine lafım yok. Buna laf edecek kişi ben değilim. Ama jiu-jitsu ve güreş konusunda o gün herkes görecek ki bu lafın arkasında duramayacak. Çünkü ayakta duramayacak. Çünkü yerde olmak istemeyecek. Bir an önce ayağa kalkmak isteyecek. Bir şey daha eklemek istiyorum. Ayağa kalktı diyelim. Attı bana tekme. Kaç tane atacak? 10 tane mi? 20 tane mi? 100 tane mi? 500 tane mi? Ben 1000 tane tekme kendimi hazırladım. 1000 tane tekme atsın. 2000 tane atsın. Kaç tane tekme atabilir ki bana? Kafama tekme atacak. Yakalasın atsın. Hatta diyelim bir çeneme tekme attı. Yani irademi yıkması gerekiyor bedenimi yıkmadan önce. Ve Eduardo bunu o gece yapacak kişi değil. Yani bunu ben önceden söyleyebilirim. Bunu neye dayanarak söylüyorum? Geçmişine dayanarak söylüyorum. Tekrar söylüyorum. Basın toplantısında söyleyeceklerimi burada söylemek istemem ama şunu söyleyebilirim. Eduardo da şunu biliyor ki o gece sonuçlar çok daha farklı olacak. Bunu kendisi de biliyor. Yani ama tabii bunu o şekilde itiraf etmeyecek. Ama güreş ve jiu-jitsu konusuna gelecek olursak yani beni güldürmesin. Yani amigo yani
O zaman bir dakika, bir dakika, kusura bakma, araya giriyorum.
tabii.
Ben aradan izleyicilerin perspektifinden şunu ayıklayabildim. Bu maç yere gidecek diyorsun.
Evet.
Yani bu maç her türlü yere gidecek.
O nereye isterse. Ben Luke Shanks'i yere götürmedim. Luke Shanks'le güreşeceğimi düşündü herkes. Ben götürmedim onu yere. Maç başladı. Luke Shanks'in çenesine ilk yumruğu indiren bendim. Luke Shanks o yumruktan sonra benimle güreşe girdi. O maçı zaten hepimiz hatırlarız. Herkes şok oldu. Birinci roundda güreş başladı. Umarım arkadaşın da aynı dejavu olmaz. Yani striker'ım diyor. Orsa Gudayev de strike yapamadı. Zaten strike'tan yattı. Birkaç tekme attı. Hayatta kalmaya çalıştı. Yani ne striker ne güreşçi aslında. Sadece küçük liglerde küçük sporcuları yenmiş, rekor şişirmiş. Ben 18'e 3'üm, 18'e 3'üm diye takılan bir arkadaş. Yani cennete kadar gitmiş, cennetten de kovulmuş. Yani Dana White Contender Series'de şamarlanmış, geri gönderilmiş bir arkadaş. Saygı duyuyorum ama yani ben onu böyle yaparım. Sonra kafasına tekme atarım, yatırırım dedikten sonra kusura bakmasın, ben de konuşurum yani. Ben de söylerim.
Okey, o zaman şimdi sana çok zaman tanıdım. Direkt ona geçeceğim. Ona tek bir tane daha sorum var. Eduardo, I have one last question for you before we wrap up.
Let's go amigo. Mucho.
Is there <laughs> anything you would like to directly tell your opponent or the fans that are going to watch? Because he's had a big to say about you.
¿Hay algo que le quieres decir a él o a los fans? Algo sobre ti.
Algo sobre mí. Bueno, para todas mis peleas, para todas mis peleas soy alguien diferente.
Tiene que saber el.
En cada combate muestro algo diferente, muestro técnicas diferentes, me presento con una performance diferente. Si İşfak o los fanáticos creen que yo voy a llegar proponiendo la misma performance que hice en la pelea anterior, o creen que me van a ver como peleé hace dos, tres peleas, están equivocados. Yo voy a mostrar una nueva versión de mí. He trabajado en mi boxeo, en mi pateo, en mi lucha. Van a ver el mejor nivel que puedo mostrar esta noche.
All my fights are different. I improve fight at a fight. So if the people in this fight think that I will be the same guy that I was 3 fights ago, they're very wrong. I improve my boxing, my wrestling, and my kick. So there will be a different level of Eduardo.
Okay, do you think that Eduardo's
Teşekkürler.
going to be enough on that night? Do you feel that way? Do you feel confident?
Sientes con confianza si va a ser suficiente para esa noche.
Sí, hace un mes que estoy listo para pelear, ahora más que nunca.
I'm very confident. A month ago, I was ready for the fight.
Okay, well then, good luck to you both. İkinize de çok çok iyi şanslar. İşfak, sen en son bir şey söylemek ister misin? Yoksa zaten söyleyeceklerimin hepsini söyledim mi diyorsun?
Bence bir önceki maçtan bu yana değişen tek şey diş telleri. Başka hiçbir şey değil yani. Umarım maç gecesi onu da yanına getirmez ha.
Ishfaq says he hopes you don't bring your braces the night of the fight, given that they may cause you problems.
Amigo looking good. Amigo good, good.
Esta wea porque te puede dar problemas.
Good, good. Very good.
Dile que le peleo sin bucal y sin inguinal y le gana igual.
Looking very good.
I don't need no mouthpiece or anything protection for beat you anyway.
Because I don't afraid of this guy. Now I'm afraid of his teeth, brother. He's looking iron teeth, so maybe he will bite me there.
Tal vez lo vaya a morder. <laughs>
No, Torres, no, no.
Don't lose any other teeth.
Senor,
Okay.
you have good kicks, but please use your kicks, not teeth.
Dile, esta pelea va a ser grande para los dos, espero que él esté preparado para la guerra.
Okay, tahminimce kuralları biliyordur zaten.
I'm ready for the fight. It's gonna be big, and I hope you're ready for it.
I think everyone is ready for the fight until the closed doors closed.
Okay.
But in Istanbul, this is my home, this is my country.
Cuando cierre la puerta, es mi casa, es mi país, Eduardo.
Eduardo, amigo, amigo, look at me, look at camera. This is my home, my home, me family.
Mi casa, mi casa, mi familia.
No, no, brother, no. Here, no. Please, come here.
Dile, es tu casa, pero al final me van a aplaudir a mí.
It's your home, but everybody's gonna cheer for me.
Hey, Gonzalez, Gonzalez, amigo, buraya bak.
We're connection problems. We had a slight connection problem there.
Weather very good. Istanbul weather very good. Turkish delight, Turkish baklava, Turkish food, kebab, good. Come eat, sleep, fight.
Buena comida, no sé qué, nada, duerme, come.
Okay. Take photos, take your money, go back to your family, to your. But bro, don't even think that you're gonna win over me in my home.
Por favor, que te paguen, y ándate.
Okay, this is serious thing.
Dile que después de ganarle, lo invito para acá, para Chile.
After I beat you, you can come Chile and enjoy here. It's very nice.
If in my destiny beat by you in my home, I will raise your hand by my hand. I will promise you. I will take your hand.
Si mi destino es que tú me ganes, yo te voy a levantar.
I say, hey, Eduardo, you are the warrior. But that's not going to happen.
Trato, trato.
My pretty face friend, that's not going to happen in my home.
Deal, deal. Tu cara linda, papi. <laughs>
All right. Well, we can see everybody's very eager to fight. Everybody's feeling very ready and very confident.
Todos quieren pelear, que estar listo, con confianza.
Seyircilerimize dönüyorum tekrar. Arkadaşlar, zaten görüyorsunuz. Herkes dövüşmeye hazır. Herkes kendini çok iyi hissediyor. Herkes sağlıklı. Her şeyden önemlisi. Buna istinaden şu noktada artık şeyimizi bitiriyoruz. Interview'umuzu bitiriyoruz. İkinize de tekrar çok iyi şanslar. Eduardo, a lot of luck to you as well.
Ağzına sağlık Uraz.
Çok teşekkürler İşfak. Çok teşekkür ederim. Ve izleyicilerimiz de lütfen beğenmeyi, abone olmayı ve zile basmayı unutmasınlar. 11 Aralık'ta hepinizle görüşmek üzere.
Okay.
Thank you, guys.
Bye, bye.
Appreciate it.